Arkadaşlar hepinize yeniden merhaba. Ee, hatırlarsınız bir öncesinde e, birden fazla uygarlık yok ettim videosunu çekmiştim. Ee, tabii çok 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 kısa zaman önce. Ee, şimdi de böyle bir oyun buldum. Bunu bunu çekeceğim ve öncesin önceki videoda da söylemiştim. Doğum günüme kadar çektiğim bütün videolarda toplam yüz like olsun istiyorum ve bu videoda sizden sadece on like istiyorum. Bir daha abone olduysanız çok sevinirim. Lafı uzatmadan videoya geçiyorum. Yeni üretim hattı özgür falan. Baştan sekiz bin ise bu biraz fazla vermeli bence. Çok da yavaş veriyor. Bir yumurta yirmi bir T L. Biriktireceğim, sana uymayacağım, ne yapayım? Daha fazla payı gelsin istiyorum ben. Bak olur olmaz ondan yükselttirecek. Neyse. E, bu oyunu önceden oynamıştım ama silmiştim ve bir şey hatırlamıyorum. Ne oluyor? Ee, bir çiftçi diyor. Selamun aleyküm. Ben buna e, e, Mahmut diyeceğim. Mahmut abi iyi çalış orada. Heh, burada da var ha. İyi çalış. Neyse ben kaçtım. Oh, it just. Gerçi bir şey değişmedi. Hmm. Ee, şimdi ne yapalım? Bekleyelim, bir daha basalım <laughs> bu kadar. Çarkla bedava değilmiş. Bu arada oyunun adı Boş Yumurta Yapma Fabrikası herhalde. Boş Yumurta Fabrikası da olabilir. Öyle bir şeydi yani, yükleyip siz de oynayabilirsiniz. Tamam, ben bunu e, üç de yaptım, dört de yaptım. yirmi bir gelmiyor, altmış beş geliyor. Tavuk sen her on yemek yediğinde bunu mu yumurtluyorsun? on yemek yediğinden de emin değilim. Neyse. Eh. Aa, iki yıldız oldu. Herhalde çok hızlı gelecek. Sonra buraları da full tavukla donatacağız. Ardından ne oldu göreceğiz. Dur ben bir Mahmut abiye uğrayayım ya. Alo Mahmut abi. İşler nasıl? Kolay gelsin.
Neyse ben biraz Mahmut abiyle vakit geçireceğim. Belki o sırada da para diyorlar. Yani paralar gelir. Ne yapıyorsun Mahmut abi? Gel, gel şu kabakları biç. Kabaklar ne yapıyorsa artık. Neyse bir, bir akşama kabak tatlısı yaparız. Gel sen de yersin. La oğlum sen bir iş yapıyor musun? Neyse geri geldim. Mahmut abiyle sıkı takılmak çok eğlencesizdi. iki bin. Şimdi benim düşüncem bunları sekiz bine mi biriktirsem? Bas. Neyse. Mahmut abi geri geldim. Seninle takılmak çok sıkıcı çünkü. Neredesin o? Ha. Mahmut abi ben oraları açmadım he. Sonra kuyunun ipi gevşer, sen senden parasını alırım çökerse kuyu. Sen ne boş boş diyorsun? Maaş falan vermeyin bu Mahmut abiye ya. Neyse sıkıldım. Yok sadece kutulara bakmak için geldim. Hayır orada para dolu bir çanta var, çıkıp girmekten sıkıldım. Bu ne istiyor? Yok canım. Ne yapayım? Hadi şu kutu da dolsun, sekiz bin yapabilir miyiz acaba? Aa şurada bir inek çiftliği de mi var diyecektim. altmış iki trilyon ne? Heh, dur geri gideyim. He tamam, dört binimiz oldu. Bence bir dört bin, bence bir üç bin daha biriktirelim. Ha. Üretim hattını yükseltin, daha fazla para kazanabilirsin, tamam. Bu ne ya? Harika bir altın yumurta aldık. Satarak çok para kazanabilirsiniz. Satmak. Az önce sevincimi yapamadım. Reklam çıktı. Neyse şimdi tekrar alıyorum. beş bin mi? Hemen bas sekiz bini. Neyse. Evet. Başka bir isteğiniz var mı? Pardon da iki bin ne? Neyse üç bin oldu. E, siz de bin istiyorsunuz şimdi. Neyse ben iki bin niye basarım? Alo Mahmut abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Mahmut abi? Ha. Gel şuradan iki elmas gelsin de reklam izleyerek mi açılıyor? Ben bir izleyip geliyorum arkadaşlar.
Ha, evet izleyip geldim de sadece yol döşedi be. Dur ne kadar? Aa, sıfır elmas. Harika, evim var artık, geç otur evde. Valla bir daha şu anda reklam... Aa, sıfır mı? Yok, ikiye. Neyse ben çıkayım şuradan, ne kadar olmuş? dokuz bin. Al. Tamam. Siz bayağı iyi veriyorsunuz. Hele yeni gelen beş yüz dört beş yüz dört veriyor. Neyse ne. Başarıları tamamlamak bir kor bonusu alıp ola. Neyse. Am, Mahmut abi geliyorum. Dur la, şunu mu? Bekle, önce şurayı açalım. Hiçbir tavuk da alamam. Ay yumurtladı. Topla şu yumurtaları. Neyse. Arkadaşlar ben biraz kasılmasını bekleyeceğim. O sırada o sırada e, videoyu keseceğim. Ne yaparsam yapacağım artık. Arkadaşlar biraz bekledim ve tamı tamına gördüğünüz gibi yüz otuz binim oldu. Bu sayının geçmesini bekliyorum. Tamam. Ve alıp yenisini açıyoruz. Ne kadar bayram edecek insan. iki milyon. Şapka takmış bir tavuk. Tamam. Ay. Heh, reklam geçti. Ve bayağı hızlı ilerliyor diye görüyorum şu anda. O geldi. Çok bir şey değişmedi gene de. Neyse ben şu ilkini maxlayacağım ya. İnat ettim. İnat ettim. Şu gazete neymiş? Altın yün. Bir çiftçi koyunlarının altın yün yetiştirdiğini düşündü. Ancak koyunlar sadece kirlendi. Ne kadar saçma haber var ya. Neyse ne yapıyor Mahmut abi? Ha, tavuğun yumurtalarını mı topladın? Nasıl? Neyse. İ, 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 iki yüz elli bin. Yanlış görmüyorum, iki yüz elli bin. Abi. Çok iyi. Ver bir tavuk daha ya. Oo, zengin tavuk geldi. Bak zengin tavuğa biraz e, şey kızmasın sana, tamam mı? O zengin. Neyse ben gidiyorum bu çiftlikten.
Oo, buradan da doksan bin. Abi seni maxları, maxlarız. Yok, hiç sıfırlayamam abi. Seni maxlayalım. Maxlayabilir miyiz? Maxlayamadık. Eh. Neyse. İyi para geliyor. Ben bunları bir sonraki bölümde sıfırlarım veya videodan önce sıfırlarım. Şu iki milyonluğu çok merak ettim. Çıkar mı acaba ya? Neyse biraz Mahmut abiyle... Bekle bekle, bir şey vardı orada. Hay Mahmut abiyle geçireceğim zaman... Bak şunlar e, yemek yemeden yap şey yumurtluyor ama şu yazık ya, şuna basacağım. Bir şey değişmedi. Ha bu neymiş? Aa. Aa, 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 aa. Bu sayı belirten satırın yerini alan hayvandır. Seviye ne kadar nadir olursa bonus o kadar yüksek olur. Daha yüksek getiri elde etmek için değiştirip değiştirmeyi değiştirmemeyi seçebilirsiniz. Vallahi sıradan yer değiştirdim. Ne kadar? dört yüz altmış yedi bence iyi. Adül altın yumurta iki yüz iki yüz bin verdi. Abi o iki milyonluğu görmek istiyorum. Ama sizi mas- maxlayacağım. Sıfırlamayacağım. Abi bu da yemeden yapıyor, tamam. Al şunu da. Evet. Şu tavuk için üzgünüm şu anda ya. E, ne oldu? Ha gel. Ha orada şimdi yüz kırk sekiz bin gayet güzel. Ha hadi hadi hızını yükselteyim. Neyse dört yüz binim oldu. Yani iki milyonu geçebiliriz diye düşünüyorum ben. Yani siz düşünüyor musunuz? Bu arada arkadaşlar bu videoyu şu anda ee, on iki kırk sekize geç çekiyorum. sıfır kırk sekiz. Neyse bunu neden söyledim ben ya.
Umarım videoyu bitirmeyeceğim de umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı da unutmayın. Abone olmayı da. Zili de açarsanız gelen videolardan anında haberdar olursunuz. Neyse devam edelim. Abi bayağı iyi geliyor. Da sen diğer yumurtaların rengine neden izin vermiyorsun ha? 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 Umurumda bile değil. Neyse. Ee, şimdi şu tarla ne kadar? doksan binlik. Ya şu neymiş ki saat? Map başlat. Bu ne ya? Ha, yumurta. Yeah, bili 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 bili. Yeah, bili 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 bili. otuz yumurta. Tamam, topladım. Topla. Saçma oldu bence. Gel sen de. Bence iki milyon olur abi. Dışının e, bir nokta dört olması gerek. iki milyonum var. Açtım. O zengin tavuk. Arkadaşlar zengin tavuk burayı da ziyaret etti herhalde. Aa, bir tane daha. Ben bundan birazcık ilgilendim. Hmm, değiştirsem mi? Hadi. Hey, ben bunu değiştireceğini sanıyordum. Onu vermezdim ki. Hmm. Ütüldüm. Neyse. Zengin tavuk bak bu kadar basarım. Sen fazla istiyorsun. dokuz yüz altmış bin ne? Sanki tavuk parayla ilgileniyor ya. bir milyon. Tam bir milyon verdi. Tamam abi vallahi bu kadar bastım. Ee, şimdi de zengin tavuğa basalım. Bir tane. Çiftlikte neler var? Sonra toplarız o tarlayı. Mahmut abi. Sana beni arkadaş almak istiyorum. Ama yirmi elmas istiyor. Hadi şu videoda şurayı da açalım mı? Açıp geliyorum ben. Arkadaşlar açtım. Burada da birkaç dakika nakit üretin.
Abi diğer şeyi açmamız gerekiyor burada. O zaman niye reklam izlettin? Neyse. Hadi şu tarla da gelsin. Hmm. Bir tane daha. Dur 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 dur. E, aynısı. Aa, bir saniye. Bir şey değişmiyor. üç milyon olsun o. Tamam. Bir kere basarım demiştim. Bu da bitirdi ki parayı. Abi bu tavuklar bu kadar parayla ne yapıyor Allah için ya. Neyse. Ee, iki milyon. Evet arkadaşlar, iki milyonu iki milyon verdi altın yumurta. Bizim de bir milyonumuz var. Bir kutuda bir milyon. Ver şu iki milyonu. Bitti. Bitmedi mi? Heh. Son iki tane. Sonra o da beş oluyor. Ha. Neyse. Hmm. Bir tane daha. Peki sen ne istiyorsun böyle şey var şey var. Veremeyeceğim vallahi. Şu anda açamam. Al şu bir milyonu, bas şuna. Neyse. Bayağı iyi oldu bence. Bunun bir seri halinde olmasını istiyorsanız devamı hızlıca gelmesi için de like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi doğum günüme kadar e, şey olmasını istiyorum. Bu arada şu yumurtaya da bir bakalım. Aa. Ama sıradan istemiyorum ben. Neyse. İşte doğum günüme kadar toplam bütün çektiğim videolar bir önceki dizisi dahil toplamı yüz like olsun istiyorum. Tek isteğim bu. Abone olursanız da çok sevinirim. Zilleri açarsanız gelen her videodan anında haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.